Benim hayalim, kendimi bildim bileli, inanır mısınız? Ülkem için bir şeyler yapabilir miyim? Bir şeylere vesile olabilir miyim? Bunun hayalindeydim. Mühendislik mesleğini seçtikten sonra gördüm ki çevre konusunda Türkiye geriden geliyor. Yapılması gereken çok şey var. Benim ne katkım olabilir, nasıl yapabilirim diye düşündüm. Ve bin dokuz yüz seksen bir yılında bu sektörde kişisel olarak ilk adımlarımı attım. O senelerde çevre mühendisliği lisans eğitimi bile yoktu ülkemizde, yasa bile yoktu. Bunlara öncülük bir miktar ses getirdiğimizi, öncülük ettiğimizi gördüm. Sektöre çok değerli elemanlar yetiştirdik. Bunlarla gurur duydum. Hatta bir ara düşündüm, Artaş Akademi bir, o ismimizi o şekilde mi değiştirsem diye. Hala da gurur duyarım. Birçok özel şirketin kurulmasına vesile olduk. Bunlarla da çok gurur duyuyorum. Dolayısıyla daha yapacağımız çok iş var. Yeni başladığımız heyecanla devam ediyorum.